Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki farklı model göstereceğim kağıt ip ile. İhtiyacımız olanlar kağıt ip ve iki buçuk, üç ya da üç buçuk numaralı şiş tığı. Bu arada yeni başlayanlara yardımcı olabilmek için videoyu oldukça yavaş çektim. Ancak sizler anlamadığınız yerlerde videoyu yavaşlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle zincir çekimine başlıyoruz. Kısa olan ipin üstü olacak şekilde arkadaki ipten ilmek alarak, e, zincir çekmeye başlıyoruz. Arkadaşlar ben size, e, iki farklı modeli göstermek istediğim için zincir sayılarını kısa tuttum. Ancak sizler zincir çekebilirsiniz. İster yüz, ister bin, eliniz alışana kadar yeni başlayacak olan arkadaşlarım özellikle çekebilirsiniz. Evet, zincirimizi çektik. Gördüğünüz gibi başak başak görünüyor zincirlerimiz. Bittiği yerden sık iğne modeline geçmek için en son çıktığımız ilmeğin içinden geçerek arkadan ip alıyoruz ve ipimizi geçiriyoruz. Sık iğne modelimiz bu şekilde. Bir sonraki ilmeğe ortasına batıyoruz, arkadan ip alıyoruz ve çıkıyoruz. Batıyoruz, ip aldık, çıktık ve iki ipten de çıkıyoruz. Bu kadar kolay. Sık iğne modelimiz bu şekildedir.
Zincirimizi çektik, sık iğne ile tamamladık. Şimdi bakın gördüğünüz gibi başak başak görünüyor. Ördüğümüz örgüyü ters çeviriyoruz ve diğer satıra geçmek için bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi tam olarak yukarıdan görünen başakların tam ortadaki boşluğuna batıyoruz. Sık iğne modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bakın bir sonraki başaktan girdik, ipi aldık, çıktık ve iki ilmeğimi de çıktım. Giriyoruz. Bakın tam başağa giriyoruz. Başağın ikisine de giriyoruz. Ortaya ve ipimizi alıyoruz arkadan. Çıkıyoruz ve ipimizle birlikte iki ilmeğimize çıkıyoruz. Girdik, ip aldık, çıktık ve iki ilmeğimizle çıkıyoruz. Bu şekilde sık iğne modelimizi devam ediyoruz. Sık iğne modeli gerçekten güzel bir örgü çeşididir. Ben çok kullanıyorum çantalarımda da. Hatta videonun sonunda da yaptığım çantayı da göstereceğim size. Şimdi ne yaptık? Yine örgüyü ters çevirdik, zincir çektik ve sık iğne modeline devam etmek için tam buğdayların ortasından batıyoruz ve çıkıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sık iğne modelimizde şu anda üç satır e, ördük. Şimdi birazdan size yalancı sık iğneyi göstereceğim. Aradaki farkı göreceksiniz.
Evet, sık iğne modelimiz bitti. Şimdi makasla keseceğim. Evet, bu sık iğne modeli bu şekilde. Önden ve arkadan görünüşü bu şekilde. Şimdi yalancı sık iğne modeline geçmek için yine on tane zincir çekeceğiz. Evet, zincirimizi çekmemiz bitti. Şimdi arkadaşlar, yalancı sık iğnede tek fark, önceki sık iğnede ne yapıyorduk? Direkt batıyorduk. Bu sefer arkadaki ipimizi tığımıza doluyoruz. Yani batmıyoruz direkt. Bu sefer öndeki tığımıza ipi alarak batıyoruz. Bakın ipi aldım. Direkt boşluğa ipi alarak batıyorum. Battım. Arkadan ipimi aldım. Bakın üç tane ipim oldu. Arkadaki ipten üç ipimi aynı anda geçiriyorum. Evet, bu şekilde. İpimi arkaya, arkadan ipimi alıyorum. Batıyorum. Bakın batıyorum. Boşluğa yine aynı şekilde batıyorum. Arkadan ipimi aldım ve üç tane ilmeğimden çıkıyorum. Bu şekilde. İpimi aldım, battım, çıkardım ve üç ilmeğimden aynısını çıkartıyorum. Bu şekilde. Yalancı sık iğnenin normal sık iğneden tek farkı nedir? İpi alıyorsunuz. Arkadaki ipi tığınıza alarak batıyorsunuz. Dolayısıyla üç tane ipiniz oluyor ve arkadaki ipten de hepsini aynı anda çıkıyorsunuz. Yani buna yarım trabzan diyenler de var. Yalancı sık iğne diyenler de var. Aradaki tek fark arkadaşlar, hem görüntü model farkı oluyor hem de e, yani daha fazla örmüş oluyorsunuz. Şimdi zaten aradaki farkı göreceksiniz. Ha, sık iğne örmek de çok keyifli ama yalancı sık iğneyi örmeyi tercih edenler de çok var. Tamamen tercih sizin. Bu şekilde örüyoruz. Zaten iki ilmek olduğunda hemen hemen az önceki ördüğümüz sık iğneye tekabül ettiğini göreceksiniz. Yani bir tık daha fazla büyüklüğü olmuş oluyor sık iğneye göre.
Bakın daha fazla örüyorsunuz dediğim kısmı göstermek istiyorum size. Bakın sık iğne modelinde zincir ile birlikte dört tane satır ördük. Yalancı sık iğnede sadece iki satır ördük zinciriyle birlikte. Bakın hemen hemen boyuna neredeyse yetişmiş. Evet, şimdi yalancı sık iğnemize devam ediyoruz. Evet, örgümüzü yine ters çeviriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve yine ne yapıyoruz? İpimizi alıyoruz. İpimizi aldık ve bu sefer yine boşluğa, bakın en öndeki en öndeki çizgiden değil. Bakın buradan değil, evet oradan değil, tam ortadaki başağın tam ortasındaki boşluğa giriyoruz ve yalancı sık iğnemize devam ediyoruz. Bu şekilde. Bakın ne yaptık? İpimizi aldık, boşluğa girdik, çıktık. Yapamadım. Bir dakika. Hah. Evet, ipi aldık. Oradan değil, boşluğa. Bakın boşluğa iki tane başak en üstte oluyor. Çıktık ve üç tane ilmeğimden çıkıyorum ipime. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yalancı sık iğnemiz bitti. Diğer yaptığımız modelle bakın karşılaştırma yapıyoruz. Neredeyse yalancı sık iğne <laughs> geçmiş bile. Yani demek istediğim şu, ikisinin de görünümü farklı, ikisini tercih edebilirsiniz. İkisinin de örümü gayet keyifli. Ee, sadece yalancı sık iğnenin normal sık iğneye göre daha az örüp ama daha fazla boyut elde ettiğinizi göstermek istedim.
Yapacağınız birçok modelde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu iki modeli de çok şık, çok güzel duruyor. Ben bu iki modeli de bir çantada kullandım. Sık iğne ile başlayıp daha sonrasında yalancı sık iğne ile devam ettirdim. Şimdi size o modeli göstereceğim. Zaten kendiniz de göreceksiniz. Bu düz örümü olduğu için çok böyle anlaşılmıyor olabilir. Ama şimdi yaptığım yuvarlak çantada çok daha net anlaşılacaktır. Oradan bakabilirsiniz.
Evet, örneği bu şekilde. Sık iğne ile başladığım çantamı daha sonrasında tam şu noktadan zaten şimdi göreceksiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş tane e, satırdan sonra hep yalancı sık iğne devam ettim. Bakın ikisi arasındaki fark görünüyor çok net bir şekilde. E, ama iki modelde gerçekten bir çantada çok şık, çok güzel duran bir model. E, yakından da görmenizi istedim. Ben bu arada böyle çantalar da yapıyorum ve çok şık duruyor dediğim gibi. İleride ise daha fazla modelleri de göstereceğim. E, bir sonraki bölümlerde trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, motif ve çanta örümü şeklinde videolarımız da olacaktır. Lütfen takipte kalın. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.